Arkadaşlar hoş geldiniz. Ege Göksu'ya tekrar teşekkür ediyoruz bu bölümleri yazdığı için. Hoş geldin. Spielberg'ün ikinci videosu.
Bize de anca teşekkür. Bir katkını göremedik hala Orkan.
Tamam tamam. Hazırsan başlıyorum.
Hadi bakalım. Hazırım.
Devam. Evet, ikinci Indiana Jones filmiyle devam ediyoruz. Babasının peşindeydi Indiana Jones ama başka bir şeyin peşine düştü. Neyin peşine düştü? Indiana bu sefer de kutsal kasenin peşindeydi. Bu tabi kutsal kase hikayesi Hristiyan mitolojisinde çok böyle ciddi bir şey, mevzu. Ona da bir gün ayrıca gireriz. Film tabii ki yine bütçesini katladı. seksenlerin sonu doksanların başı filan artık Spielberg büyük paralar kazanıyordu yani. Özel hayatında işler pek iyi gitmiyordu. Bunu önceki bölümde söyledik. Ama doksanlar onun yıllarıydı diyebiliriz. doksanlara Peter Pan'in bir uyarlamasıyla girdi. Hook'la girdi. Ve Spielberg bu filmde Dustin Hoffman, Robin Williams ve Julia Roberts'la çalıştı. Artık bu kadrodan mı güç aldı bilmiyorum. Unutulmaz bir film yaptı. Ben çocukluğum boyunca bu filmle büyüdüm, hatırlıyorum. Çok güzeldi. Şimdi tekrar izlemedim ama bir izlemek lazım yani. Küçük bir hatırlatma yapalım. Artık yetişkin olan Peter Pan'in Kaptan Hook'la karşılaşmak için Neverland'e dönüşüne odaklanan film, seksenlerde ve doksanlarda çocuk olanların unutamadığı bir parlament sinema kuşağı filmi olacaktı. Hook da gişede iyi gitti ama ardından doksan üçte yani yaptığı filmler artık efsaneydi arkadaşlar. Yani aynı yıl içinde, aynı dönemde Jurassic Park ve Schindler'in Listesini yaptı ve ustalar arasına girdi diyebiliriz artık. Aynı yıl içinde hem Venedik Film Festivali'nde kariyer Altın Aslan ödülü aldı, hem de Jurassic Park'la teknik dallarda Oscar aldı. Yani kabaca ana akım ve bağımsız sinema diye ayrılan, işte sanat filmi falan diyorlar ya, öyle ayrılan ortamda bu iki alanda da bu işin A kalitesi biziz diyordu. Bir daha böyle bir şey yaşandı mı, yaşanır mı falan bilmiyorum. Ama Spielberg inanılmaz bir başarıya imza attı arkadaşlar. Jurassic Park'la devam edelim. Her şey Spielberg'ün filmdeki dinozorların koşmasını istemesi ve yapımcının bunu mümkün kılmasıyla başladı. Özel efektçiden gelen bir telefonla da her şey değişti. Sadece film değil, tüm sinema tarihi değişti. Özel efektçileri bilgisayar yardımıyla koşabilen dinozorlar yaptıklarını, bunu yapabildiklerini ekibe gösterince Spielberg kafasındaki her şeyi yapmanın mümkün olduğuna ikna oldu. Tamamı Amerika'da ve stüdyoda çekildi. Çok büyük paralar harcanarak çekildi. Bütçesi çok fazlaydı. Yüzlerce milyon dolar harcadılar ve bir milyar doların üstünde gişe yaptı. Fakat Spielberg'ün kendini o sene adadığı iş Schindler'in Listesiydi. Alman işgalindeki İkinci Dünya Savaşı Polonya'sında Oskar Schindler'in bir grup Yahudi'yi öldürülmekten kurtarmaya çalışmasına odaklanan film, aynı zamanda Spielberg'ün ailesi ve geçmişine karşı hissettiği bir borçtu. Film Polonya'da çekildi. Hatta direkt Auschwitz kampı gibi gerçek mekanlarda yapılan çekimlerde yönetmen bir çeşit ibadet sessizliğinde çalıştıklarını anlatıyordu. Bulundukları yerin kutsallığına tüm ekip saygı duyuyordu. Ve yönetmen o güne kadar hiç denemediği bir tarzda filme yaklaşmıştı. Alın bilgileri ne yaparsanız yapın. Bu filmde çalıştığı görüntü yönetmeniyle ilk kez çalışıyorlardı ve bundan sonra da hep beraber çalışacaklardı. Bu görüntü yönetmeni çok önemli bir şey arkadaşlar. İşin görsel kısmı. Bir de sinema yapıyorsanız, bizim Mesela herkes reklamcı olduğu için filmler de reklama benziyor Türkiye'de. Ama yurt dışında bu işler farklı. Hatta yurt dışından görüntü yönetmeni getirip çalışan Türkiye'de sinemacılar var. Onları da takdir ediyoruz yani. Çünkü dediğim gibi görüntü yönetmenliği işin sanat kısmı, resim kısmı. O yüzden Hollywood'da ve dünya sinemasında çok önemli görüntü yönetmeni. Bir gün bunun içinde ayrı bölüm yaparız. O kadar da doluyum yani. Ben reklam gibi film izlemekten bıktım. Bahsi geçen görüntü yönetmeni de Spielberg'ün ikinci John Williams'ı olacaktı aslında. Sürekli çalıştığı adam olacaktı. Onu da söyleyelim. Oscar delisi John Williams'ın Spielberg'le yirmiden fazla filmi var. Bu ikili daha Sugarland Express'ten beri falan birlikte çalışıyorlar. Kurgucusu da aynı şekilde üçüncü türden yakınlaşmalarda ilk kez çalışmaya başlamışlar. Yani Spielberg'ü doğru kişilerle çalışmakta yüceltmiş diyebiliriz yani. Hep böyle ekip birbirini tutmuş. Devam. Schindler'in listesine dönersek, çoğunlukla omuz kamerasıyla çekilen sert gölgelerin hakim olduğu bu siyah beyaz film, Spielberg'ün akademi ödüllerinden en iyi film ve yönetmen heykelcikleriyle dönmesini sağladı. Daha önce yedi adaylığı vardı Spielberg'ün ama ilk kez Oscar alıyordu. Spielberg artık her anlamda kabul görmüş bir ustaydı. Sinemanın hem gişesinin hem de sanatsal tarafının lideriydi. Hakkında tiyatro oyunları yapılıyordu. Televizyonlar, haber kanalları falan herkes ondan bahsediyordu. E usta oldu dedik, artık yeni nesli de düşünmesi gerekiyordu. Ve onların yetişebileceği bir stüdyo kurdu. DreamWorks. DreamWorks Pictures bu amaçla doksan dört yılında kuruldu ve şirket sayısız filmin gerçekleşebilmesine olanak sağladı. bin dokuz yüz doksan yedi yılına iki yeni filmle girdi. The Lost World, Jurassic Park adasına dinozorları incelemek için geri dönen bir genetik ekibine odaklanıyordu. Sonra da tahmin ettiğiniz gibi olaylar gelişiyordu. Film önceki kadar olmasa da yine gişeyi salladı. doksan yedideki ikinci filmi Amistad, bir grup köleyi taşıyan gemide çıkan isyana odaklanıyordu. Film Spielberg'ün toplumsal filmlerinden biri olarak algılandı. Gişede büyük ses getirmese de beğenildi. Spielberg'ün kariyeri böyle sanat filmi, gişe filmi arasında gidip geldi. Bir sonraki filmi de bu ikisini de yaptığı bir film diyebiliriz. Ve acaba soruyorum, dünya en iyi savaş filmine hazır mıydı?
Kimilerine göre. <laughs> Kimilerine göre.
Bazılarına göre. Question, question, question hocam. Er Ryan'ı kurtarmaktan bahsediyoruz arkadaşlar. Er Ryan'ı kurtarmak işte bu anlamda kariyerinde bir ilkti. Filmin en önemli sahnesi girişiydi. Amerikan ordusunun ikinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'ya müdahalesini anlatan bir sahneydi bu. Fransa'nın Omaha sahiline giriyorlardı aslında ama aslında bu sahneyi İrlanda'da çektiler. Bunun için baştan sona her şeyi kurduktan sonra sahilin farklı yerlerine yerleştirilmiş kameramanlar tarafından tekrar tekrar akıtılarak yapılan çekim kusursuz bir devamlılık ve çarpıcılık taşımaktaydı. Filmin tamamı yetmiş milyon dolara çekilmişti ama sadece bu sekans on bir milyon dolara mal olmuştu.
Hem devamlılık hem bir çarpıcılık taşıyor hem de şey var. O an Yakalayabildikleri şeyleri çekiyorlar ya, aslında hiç normal akışta olmayan şeyleri de yakalamış ve filme koymuşlar.
Hı hı. Hmm.
Doğaçlayan bir sürü insanı yakalamışlar ve aslında planlamada tek tek çekiyor olsan aslında yakalamayacakları şeyleri görmüşler hep. Hatırlıyorsunuzdur sahneyi zaten, çok iyi bir sahne.
Evet. Benim şey geldi aklıma. Ben bir meeting çekmiştim. Orada da hiç yakalanmayacak <laughs> şeyler yakalamış.
<laughs> Çok şeyler oldu.
Bir sürü kameraman çalışıyordu ve hiç hesapta olmayan şeyler vardı.
Hatırlıyor musun bu sahneyi?
Şey işte bu tekneden indikleri şey değil mi?
Aa,
Evet evet, çok gergin. Başı değil mi filmin bir de ilk girişi?
başı başı. Ben şeyi unutamıyorum.
Of.
Bir asker kolunu arıyordu yerde <laughs> ama böyle çok kararlı arıyor.
Of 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 of.
O sahneyi bulursan koy artık. Algoritmaya da selam çakalım buradan.
Ha yok, koyamam ki. Çok fena, çok, evet. Bir de işte filmi öyle bir sahneyle açınca çarpılıyorsun ve ben ne izleyeceğim diye böyle bir saat izliyorsun. Er Ryan'ı kurtarmak yazın hocam. Devam. Filmle ilgili enteresan bir alın bu ilgili ne yaparsanız yapın da verelim o zaman. Spielberg Ryan rolü için Amerikan görünümlü bir aktör ararken Matt Damon da karar kıldı. Matt Damon o dönem film böyle vizyona girmeden kendinden hiç beklenmeyen bir şey yaptı ve Good Will Hunting'i yazmışlardı Ben Affleck'le beraber. Onunla Oscar aldı. Yani Er Ryan'ı kurtarmak vizyona gireceği sırada oyuncularından biri Oscar'lı oyuncu olarak lanse edilmiş oldu. Spielberg'den yani bal damlıyor <laughs> adamdan artık değil mi? Kime dokunsa şey oluyor böyle, çok ünlü falan.
Aynen ya, çok şanslı.
Bu arada Oscar alan oyuncusu da çok. Filmdeki Upham karakteri tarafından bir sahnede okunan, savaş esnasında gelişen kardeşlik bağları temalı kitap daha sonra Tom Hanks ve Spielberg tarafından Band of Brothers isimli bir mini diziye uyarlandı. Onun da puanı falan çok yüksektir, böyle çok efsane olmuş bir dizidir. Buradan önermiş olalım. Er Ryan'ı kurtarmak beş yüz milyon dolara yakın hasılat yaptı. Spielberg destan yazıyordu ya. Filmdeki hiperrealistik savaş teması da eleştirmenlerden tam not aldı. Oscar'larda hala anlayamadığımız bir sebeple en iyi filmi Shakespeare in Love'a kaptırsa da beş Oscar ödülü ve Spielberg'e ikinci en iyi yönetmen heykelcini getirdi.
Gerçekten saçmalıktır bu filmin <laughs> Oscar alması bu arada.
Yani Shakespeare in Love şey ama en saygı duyulan adamın, en efsanenin falan filmi olduğu için ona da Oscar verelim dediler herhalde, bilmiyorum. Güzel de film, ben severim.
Ama yani aynı yıl
Şeyin, Voldemort'un kardeşi Ralph Fiennes oynuyor. Alın bir ne yaparsanız yapın.
Voldemort'un kendisi.
Shakespeare oynuyor yani. Joseph, ha, Jo- Joseph Fiennes oynuyor pardon. Ralph Fiennes Voldemort zaten.
Ha aynen.
Kardeşi oynuyor.
Aynı yıl ne kadar ilginç filmler şey olmuş. Saving Private Ryan, The Thin Red Line, Life is Beautiful, Elizabeth. Life is Beautiful'a bir tane şey vermişlerdir ya. Yabancı film Oscar'ı falan bir şey.
Vermişlerdir evet. Tabii tabii. Şey vardı ya, Extras'ta İkinci Dünya Savaşı geyiği vardı. Kate Winslet <laughs> İkinci Dünya Savaşı şeyinde oynuyor. Rahibe'yi oynuyor falan diyor. Oscar almak istiyorum artık falan.
<laughs> Yeter artık, çıldırıyoruz.
O bölümü de izlemenizi öneririm.
Ekstrası zaten izleyin de Kate Winslet'lı bölüm de bayağı iyiydi yani. Devam. Er Ryan'ı kurtarmakla birlikte doksanlar artık bitti Spielberg için ve toplumsal temalı filmleri ağırlıklı olarak çektiği bir dönem diyebiliriz doksanlar için. Kariyerindeki üçüncü döneme giriyoruz. Toplumsal konularla, toplumla ve hayatla ilgili daha karamsar olduğu bir dönem diyebiliriz. Bu filmin çıkış noktası da Stanley Kubrick'ti. iki bin birde gelen yapay zeka aslında Kubrick'in Brian Aldiss'in kısa bir öyküsünden uyarlamaya başladığı bir senaryoydu. Orijinal adı da farklıydı. Gerçek bir insan olmak isteyen gelişmiş bir robot çocuğun, yani modern Pinokyo'nun hikayesine odaklanıyordu. Kubrick teknoloji yeterli değil deyip filmi rafa kaldırdı. Ve yakın arkadaşı Spielberg'ü bir gün yanına çağırdı. Bunu yaparsan sen yaparsın dedi. Bir gün yaparsan da ben de yapımcın olurum kardeşim dedi. Fakat Kubrick'in ömrü yetmedi ve doksan dokuzda hayatını kaybetti. Spielberg de daha sonra bu filmi çekti. Bu filmin unutulmazlarından biri de Joel Osment'ın harika oyunculuğuydu. Sette seçmelerden itibaren herkesi büyüleyen küçük Joel'u bir de altıncı His'te izlemiştik hatırlarsınız. Bu aralarda Michael Douglas'lı The Kominsky Method'da görmek mümkün kendisini. O diziyi de önermiş olalım. Çok iyi iş. Devam. Yapay zeka yüz milyon dolar olan bütçesini ikiye katladı. Bundan bir sene sonra gelen Azınlık Raporu yine Spielberg'ün karamsar döneminin bir eseri sayılabilir. Temelde bir kısa öyküye dayanan film, suçluların suçları işlemeden önce tespit edilebildiği bir dönemde geçiyordu. Film temelde bir aksiyon filmiydi ama yarattığı bilim kurgu atmosferiyle de ardından gelecek benzer bütün filmleri etkilemişti, bir referans noktası olmuştu. Gişede yine tabii ki yapımcılarını üzmedi. Bundan sonraki filmi de çok eğlenceli, yine mizah yönünü ortaya çıkardığı çok eğlenceli bir filmdi. Bence en iyi filmlerinden biri bu arada. Catch Me If You Can. Yani sıkıysa yakala. Hatta bunu öneri videolarımda, film listelerimde falan da paylaşıyorum. yirmi bir yaşındaki genç kalpazanı ve onun peşindeki F B I ajanını anlatıyordu. Hala açılır izlenir.
Ben de denk gelince çok zor kalkıyorum başından.
Ha.
Yani böyle bir yerde oynasın, asla kanalı değiştiremem.
İşte durmuyor durmuyor film.
Çok ilginç bir film.
Çok garip ya.
Ha.
Bu şeyler işte pazarlamayı iyi bilenler, reklamı iyi bilenler falan hep böyle insanları bir dakika boş bırakmayan filmler yapıyorlar. Spielberg de öyle yani. Çok çok iyi anlatıcı.
O bir sahneyi bile yakalasan filmin tamamını dinlemene gerek yok. O sahnede zaten yeterince içine alıyor seni. Asla kopamıyorsun.
Evet. Bence de yani. Açıyorsun, izliyorsun, seversin, sevmezsin. Devam. Baba ve aile teması sıkıysa yakalada bile kendini gösteriyordu. Gişeden bahsetmiyorum bile, kendini yediye katladı ya. Ardından gelen The Terminal hikayesini Truman Show'un yazarı, Gattaca'nın falan yazarı Andrew Niccol'ün yazdığı bir senaryoydu. Doğu Avrupalı bir turist olan Viktor Navorski memleketinde darbe olduğu için yersiz kalıyordu ve bulunduğu havalimanında yaşamaya başlıyordu. Çekimlerin yapıldığı havalimanı Düsseldorf Havalimanı dikkate alınarak sıfırdan inşa edilmişti. Evet, sıfırdan. Ve markalar Spielberg'ün peşindeydi. Sıfırdan havaalanı inşa eden adama koşuyorlardı. Ya bizim de reklamımızı yapsana be kaptan diyorlardı. E T'deki, E T'de yaptığı o detaycılığı tekrar yapmıştı. Ve dükkanların içindeki yazar kasalar bile çalışıyordu ya. Bayağı havalimanı yaptı arkadaşlar. Tom Hanks'in yine döktürdüğü film izleyenler tarafından beğenildi. Ardından gelen War of the Worlds'un senaryosu Yine Spielberg'ün karamsar toplumsal filmleri arasında dahil edilebilir. Bu sefer bir uzaylı grubun dünyayı istila etmesi, yani dost uzaylıydı E T, bunlar değil. Ve bununla mücadele eden bir Amerikalı aileye odaklanan film uzun süre sonra ilk defa beğenilmeyen bir Spielberg filmi oldu.
Spielberg.
Spielberg, pardon Ege'cim. Müthiş bir müdahale.
Hmm. Değerli bir şey söyledim şu an.
Devam. Ama ne dedik? İçerikte dökülse gişede dökülmüyor ya da tam tersi oluyor falan filan. Bu film beğenilmese de gişede altı yüz elli milyon dolar hasılat yaptı. Aynı yıl gelen Münih, bin dokuz yüz yetmiş ikide İsrailli sporcuların Münih olimpiyatlarından kaçırılmasını filan anlatıyordu. Münih genel izleyici tarafından çok beğenildi. Fakat ardından gelen Kristal Kafatası Krallığı en beğenilmeyen Indiana Jones filmi olacaktı. Spielberg'ün Dünyalar Savaşı, Jurassic Park gibi filmlerde çalıştığı David Koepp tarafından yazılan senaryo artık yirmi yaş yaşlanmış olan Indiana Jones'un Sovyetli Movyetli bir hikayesiydi. Yine hazine aramasına odaklanıyordu. Film çekilen en pahalı Indiana Jones filmi olma özelliğini taşıyor. Tam yüz seksen beş milyon dolara çekmişler. Kristal Kafatası Krallığı beğenilmedi dedik ama ne oldu? Gişede bu sefer e, rekorlar şeyler kırdı. sekiz yüz kaç? sekiz yüz milyon dolara yakın hasılat yaptı. Bu adam yani Spielberg bu işi nasıl yapıyor, nasıl beceriyor bilemiyoruz. Anlamaya da çalışıyoruz bu videolarda. Ama popüler olan şeyi anlatma biçimi ya da anlattığı şeyi popülerleştirmesi onun ne kadar iyi bir anlatıcı ve ne kadar iyi bir pazarlamacı olduğunu da gösteriyor bence. Bizce Egeciğim, pardon. Devam. iki bin on birde The Adventures of Tintin geldi. Yani Tintin, Tenten. Film meşhur çizgi roman karakteri saçıyla müsemma Tintin'in batık bir geminin peşine düşmesine odaklanıyordu. Spielberg'ün tamamı animasyon olan ilk filmiydi. Tintin'in senaryosunu da çok bilinmez ama Shaun of Dead, bu arada çok iyi komedidir. Öneri videolarımda var yine. Hot Fuzz gibi filmlerden bildiğimiz yönetmen Edgar Wright yazmıştı. Film Tintin hayranlarının beğendiği bir film oldu ve Spielberg'ün kariyerinde tek tamamı animasyon film olarak kaldı. Spielberg o daha ne yapabilirim, hani daha ne deneyeyim ben falan diye arıyordu sanki o dönem. Ve hemen ardından Güvenli Liman, klasik bir Spielberg filmi diyebileceğimiz Savaş Atı War Horse geldi. Bu da çok acılı bir film. Aynı isimli romandan uyarlanan War Horse daha önce de tiyatroda uyarlanmış ve Tony Awards yani tiyatronun Oscar'ını almıştı. Joey isimli bir at ve onu evcilleştiren Albert'ı savaşın ayırması ve ikilinin gözünden görülen bir savaş panoramasını aktardığı film genel beklentiyi karşıladı. Fakat iki bin onlara damgasını vuracak Spielberg filmi daha gelmemişti. Evet, Lincoln'den bahsediyoruz. Az ama öz film yapan ama işte bu çok havalı, keşke öyle oyuncu olabilsek, Daniel Day-Lewis tarafından merakla beklenen bir filmdi. İç savaş devam ediyordu. Amerikan İç Savaşı'ndan bahsediyoruz. Bir yandan da köleliğe son vermek için bürokratlarla mücadele içinde bir Abraham Lincoln vardı. Bu portreyi çizen Spielberg ve başroldeki Daniel Day-Lewis bekleneni verdi. Bence Daniel Day-Lewis bekleneni verdi. Sette kendisine Bay Başkan dedirtiyordu. Metot oyuncusu olduğu için. Üçüncü Oscar'ını bu filmle aldı ve bir rekor kırdı. Filme tam on iki sene hazırlanan Spielberg Lincoln'un ofisinin birebir kopyasını yaptırmıştı. Hatta Lewis'in filmde kullandığı saatin sesi bile Lincoln'un saatin sesiyle aynıydı. Bu film tam bir oyuncu filmiydi ve Spielberg'ün belki de en büyük meselesi oyuncuydu. Daniel Day-Lewis bu rolü oynamasa muhtemelen filmi çekmeyecektim diyordu. Ve iki bin on beşte yaptığı Bridge of Spies'a geçiyoruz. Muhtemelen babasıyla yaşadığı ikinci baharın bir meyvesiydi bu film. Soğuk Savaş dönemine odaklanan film, yakalanan bir Sovyet ajanının benzer koşullardaki esir düşmüş Amerikalı bir pilotla değiştirilmesini anlatıyordu. Spielberg'ün babasıyla ikinci baharı filan dedik çünkü babası Arnold tam filmin geçtiği dönemde Sovyetlere giden bir mühendis ekibin içindeydi. Zamanında Sovyetlerde babasına yapılan ayıbı unutmayan Spielberg bunu filme aktarmıştı. Bu filmdeki oyuncusu çok konuşuldu ve yine Oscar aldı. iki bin on altıda gelen The B F G, Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın yazarının bir çocuk kitabından uyarlanmıştı. Acımasız devlerin diyarında iyi niyetli bir devle arkadaşlık kuran yetim bir kızı anlatan filmin animasyonla harmanlanan bir anlatısı vardı. Açılışını Cannes Film Festivali'nde yaptı. Çok beğenildi diyemeyiz ama gişede yine başarılı oldu. iki bin on yedide Meryl Streep ve Tom Hanks'li The Post geldi. Film ele geçirdikleri Pentagon belgelerini yayınlayan gazetecileri anlatıyordu. Gerçek bir olaydan uyarlamaydı ve bu süreçte Amerika Vietnam'dan çekilmek durumunda kalmıştı. Çünkü kamuoyu bu belgelere çok ciddi tepkiler vermişti filan. İyi bir film bu arada. Ben yakınlarda izledim, hiç fena değil. Spielberg filmin gerçekle ilişkili olmasını istiyordu, yani gidip gelmesini istiyordu. Bu sebeple Başkan Nixon'ın orijinal ses kayıtları gibi materyaller kullandı. Genel izleyici tarafından tatmin edici bulundu bu film ve Meryl Streep'e tabii ki Oscar adaylığı getirdi. iki bin on sekizde Ready Player One'la ileride çokça duyacağımız Metaverse kavramı üzerine bir filmle geldi Spielberg. Yine üçüncü dönemine karamsar filmlerine dahil edebileceğimiz bir yapımdı. Son Indiana Jones'u saymazsak da Spielberg'ün en pahalı filmi olan Ready Player One yine animasyonla harmanlanmış bir şeydi. Gişede kendisini üçe katladı ve özellikle Metaverse tartışmalarını gündeme getirdi. elli yıllık kariyerine otuzdan fazla film sığdıran Spielberg muhtemelen pandemiden dolayı kariyerine ilk kez bu kadar ara verdi. iki bin yirmi birde pandemi biraz hafiflemişti yanlış hatırlamıyorsam. on Oscar'lı müzikal West Side Story'yi altmış sene sonra yeniden sinemaya uyarladı. iki bin yirmi ikide The Fabelmans geldi. Yönetmenin çocukluğunu anlatacak yarı otobiyografik bir senaryoydu. Beraber çalıştığı yazar da efsaneydi. Spielberg çocukluğunu anlatıyordu falan, yani büyüktü. Beklenti büyüktü. Spielberg'ün en büyük travmalarından İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir filmdi. yedi Oscar adaylığı aldı ama gişede pek tutmadı. Tabi bunun pandemiyle alakası vardır diye düşünüyorum. Ya da Spielberg artık eskisi gibi değil mi Egeciğim? Question.
Vallahi bilmiyorum, ben filmi izledim bu arada. Yarı otobiyografik demişiz ama aslında otobiyografik bir film. Bayağı kendi annesinin babasının arkadaşıyla ondan sonra evlenmek istemesi, o aile ilişkileri, sekiz milimetre kamera al- alması, onu editlemesi, ailesini çekmesi.
Hmm.
Hatta o arkadaşı işte yok tahtaya basıyormuş da toz fışkırıyormuş. O savaş filmi, kendi kısa filmini çektiği planların hepsi var.
Hı hı hı.
Bütün bütün hayatı var herifin.
O zaman bu videodan sonra onu izlesinler diyelim mi?
Evet, kesinlikle izlesinler.
Film yani ben Spielberg filmi işte klasik açınca böyle akıyor gidiyor. Güzel yani. Yani şey yapamıyorsun. Bir yerde kesemiyorsun. Elin gitmiyor. Fakat iyi bir film değil bence. Böyle karakterlerin motivasyonları falan çok eksik. Ondan sonra hikaye de çok temelsiz. Çok hızlı gelişiyor. Karakterler tek yönlü falan.
Hı hı.
Böyle eksiklikleri var.
O zaman bu videodan sonra izlesinler <laughs> diyelim mi Ege'ciğim?
Bir de H B O'da bir belgeseli var iki bin on yedi Spielberg diye. Onu da mutlaka izlesin. Ben bu çok faydalandım yani bu belgeselden. Adamı sevenler özel olarak açsın bu belgesele baksın yani.
Öneriyoruz arkadaşlar. Devam. Peki bu kadar anlattık. Spielberg kimdir diye böyle küçük de bir özet geçelim isterseniz, akılda kalsın. Yani bence tartışmasız bir kariyere sahip arkadaşlar. Hem sanat filmleri denilen klasmanda hem de ana akımda gişede kendini kanıtlamış. Tabii ben böyle kesin gibi konuşuyorum da sinemanın en güzel tarafı hiçbir şey kesin değil. Spielberg de Coppola gibi bu tartışmaları bildiği için kendini bu alanda hep zorladı. İşte sanat filmi tırnak içinde yapmaya çalıştı ama aslında gişelerin efendisiydi, bilmem ne şuydu buydu, ana akımın efendisiydi ya da. Yine naçizane şunu söyleyebilirim. Bence içeriği ele alış biçimi pazarlamacı kimliğiyle hep çatıştı. Her şeye rağmen Spielberg bu iş nasıl yapılır sorusuna iyi bir cevap. Bir efsane haline geldi. Çok iyi işler yaptı. Çok büyük işler yaptı. Bakalım ondan sonrakiler onun gibi bu işi yapabilecek mi? Yani ya da onun bir versiyonu Egeciğim. Question. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek Orkancığım? Bir sonraki yönetmen bölümümüz tam bu sorunun tam zıttı bir örnek aslında.
Aynen. Zaten Leone yazmıştı Ege. Ben onu çekmiyordum kanal iyi gidiyor diye. Ne olacaksa olsun ya Leone'ydi.
Bu, bu işi bitirelim artık <laughs> bence çözelim.
Spielberg gibi pazarlamacı olamadık biz hocam. Gişelerin efendisi değilsek bari sanat sepet işlerine girelim ya.
Ama çok güzel.
Ne yap?
Ama ama çok güzel bölüm oldu. Ona böyle prodüksiyon yaparız bir de biraz.
Tamam şey yaparız değil mi?
Güzel olacak.
Şöyle <laughs> sıkıyor şey yapıyor.
<laughs> Hayır salak.
Cowboy falan. Al sana prodüksiyon. Arkadaşlar görüşürüz. Yorum, beğeni, paylaşım. Sponsor var mı bir de ya? Şu kanala bir yatırım yapalım. Varsa şey yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.